Bugün size kolaylıkla bulabileceğiniz maskeleme için kullanılabilecek hamurlardan bahsedeceğim. Öncelikle Uhu Patafix'i deniyoruz. Gördüğünüz gibi çok yapışkan değil, maskeleme için çok uygun. Biraz sert olduğu için öncelikle elimizle biraz oynayıp yumuşatmamız gerekiyor. Sonra maskeleme yapacağımız yüzeye yerleştirebiliriz. Tekrar tekrar kullanılabilir ve açık kaldığı zaman da hiçbir şekilde kurumuyor. Tekrar elinizle oynadığınızda eski haline gelebiliyor. Şimdi Faber-Castell'in Take It yapıştırıcısını deniyoruz. Gördüğünüz gibi çıkartırken bile elime yapışmaya başladı. Aşırı yapışkan. Hatta videonun bu kısmında ben Faber-Castell'in yapışkanlığından korkup figürüme onu uygulamaktan vazgeçtim. Ama sonra tekrar arka kısmına denemeye karar verdim. Ön yüzünü Uhu Patafix'le kapattıktan sonra daha risksiz olan arka kısmında Faber-Castell'i denemek için uyguluyorum. Maskelemek istediğim yüzeyi tamamen kapattıktan sonra airbrush uygulamamıza geçebiliriz. Dilerseniz kurumasını bekledikten sonra çıkartabilirsiniz. Risk almak isterseniz önceden de çıkartabilirsiniz. Ben kurumasını biraz bekledikten sonra macunlarımı çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi çok temiz bir görünüm, asla altına geçmemiş. Bir çıkarım yapmak gerekirse Uhu Patafix'i maskeleme için kullanırım ama yapıştırıcı olarak kullanmam. Faber-Castell Take It'i maskeleme için kullanmam ama yapıştırıcı olarak kullanırım. Amacına uygun üretilen Faber-Castell Take It ama maskeleme için kullanmak isterseniz Uhu Patafix'i öneririm. Merak ettiğiniz başka konular varsa yorumlarda bize belirtin. Boyama, modelleme ve baskı konularında en merak edilenleri paylaşmaya devam edeceğiz. Kolay gelsin, hoşça kalın.
Crocodile.